Merhabalar, 16 Şubat 2021. Bu video biraz önce çektiğimiz ve yüklediğimizden biraz farklı olacak. Nelere bakacağız? Amazon'a ve Tesla'ya bakmak istiyorum. Bunları daha önce de söylemiştim. Sevgili Devrim Akyıl, ben takip ediyorum. Herkesin de takip etmesini tavsiye ederim. Hem makro hem teknik analiz yönünden, makro görüşler ve teknik analiz yönünden çok başarılı buluyorum. Aklı başında buluyorum yorumları. Gerçekçi ve hedef vererek değerlendirme yapan birisi. Onun bu Amerikan hisse senedi piyasasındaki tırnak içinde balonun, ben de öyle olduğunu düşünüyorum. Zaten çoğu kişi öyle olduğunu düşünüyor. Bunların simge, sembol hisselerinden olduğunu söyledi. Amazon ve Tesla'yı biraz incelemek istedim açıkçası. Yani ilk kez aslında bakıyorum bunlara. Çok da derinlemesine baktıklarım değil. Öncelikle bir günlük bazda değerlendirerek bakalım. Amazon dediğimiz hisse neymiş, ne değilmiş. Çok güzel. Yani aslında böyle bir şey olduğunu biliyorduk ama nerelerden nerelere gelmiş. Şu sol yarıda 2011'de 170 dolarlık hisse bugün olmuş 3274. Güzel. Yani bayağı yükseliyor gördüğünüz gibi. Ortalamaların önemini görebilirsiniz burada. Uzun dönem ortalamalar. Bunlar adaptif ortalamalar ama bunların altında düşmediği sürece devamlı yukarı giden bir piyasa. Yani bu zaten burada bir al tut. Burada teknik analizde de gerek yok. Hisseyi alıp 2010 yıllarında <laughs> deyim yerindeyse komaya girseniz uyandığınızda milyarder olarak kalkabilirsiniz. Bunlar bu çeşit hisseler haline döndüler. Biraz yaklaşalım son döneme. Mart dibinde neyi görmüş? Mart dibinde 1600 doları görmüş. Şimdi üzerine iki katına katlamış bir hisse. Ama dikkat ederseniz Ağustos ayından itibaren zirvesini yaptığını ve ondan sonra yataya girdiğini görüyoruz. Bir kapasitesine ulaşmış. Yani Amerikan borsaları, özellikle Amazon'un da bulunduğu Nasdaq çok hızlı yükselmiş, devam etmiş olmasına rağmen burada bir durağanlık var. Ve ilk ortalamayı zorluyor. Bu gibi durumlarda daha önceki zamanlarda ne yaptı diye bakarsak şurada bir benzer ilk gözüme çarpan burası 2017'de böyle bir dönem geçirmiş. Orada bu ortalamadan sonra tekrar yukarı hareketlenmiş. Şurada bu ortalamaları biraz aşağı yönde geçtiğini görüyoruz 2018 yılında ve tabii Mart ayındaki Covid sürecinde düştü ama sonra tabii online aktivitenin de artmasıyla tam tersi yönde çok güçlü hareket yaptı. Şimdi burada bir yorgunluk var ama burada bir dönüşten bahsetmek çok kolay değil. Kabaca birkaç trend çizgisiyle gidebilirsek şöyle bir çizgi çizelim. Yani 3200 seviyeleri kabaca 3160 170'lerin altına düşebilirse bu hissede bir dönüş oldu mu olmadı mı sorgularız ama şu anda bu hisse için bir düşüş kehanetinde bulunmak aynen o şekilde olur. Kehanet olur. Burada henüz yorulduğu besbelli. Bir dönüş olursa düşeceği de şüphe götürmez. Ancak şu anda bir alarm alınacak bir durum yok diye düşünüyorum. Şimdi gelelim Tesla'ya. Tesla tabii çok daha farklı bir hisse, çok daha spekülatif bir hisse. Kâr etmeyen, Musk'ın, yani Elon Musk'ın iki tür insan görüşüne sahip olduğunu bilebilirsiniz. Yani bir hayranları var, bir de büyük bir laf ebesi, hayal tüccarı diyenler var. Ama sonuçta şu anda hisse senedindeki bu hareketiyle birlikte, Tesla'nın hisse senedindeki hareketiyle birlikte dünyanın en zengin insanı da olmuş durumda. Bu da su götürmez bir gerçek. Demek ki bir şeyleri doğru yapıyor. Para kazanma olarak bakarsanız. Yine uzun vadeli bakalım, 2011 yılında 5-6 dolarmış. 6 dolar. Şimdi 800 dolar. Amazon'a yüksel diyorduk. Bu daha da müthiş bir yükseliş. Tabii son yükseliş ne zaman başlamış? Bu Eylül 2019'da 50 dolar aslında. Yani oraya kadar da çok bir şey yapmadıktan sonra çok sert hareketlerle adeta neyi hatırlatıyor size? Bitcoin'i değil mi? Zaten kendisi de son dönemde dedi 1,5 milyar dolarlık Bitcoin aldım dedi. Tesla'nın artık varlıklarını bu şekilde değerlendireceğiz dedi. Belki bunu almak Bitcoin'i almaktan daha mı mantıklı? O da sorgulanabilir herhalde. Bu da yakın zamanda artık böyle de değerlendirilecektir bence. Yani Bitcoin alıp satmak yerine Tesla'yı da alıp satabilirsiniz. Eğer siz portföyünüze Bitcoin almak istiyorsanız mesela bir yatırım bankası, yatırım firması olarak veya kişisel olarak Bitcoin almak yerine Tesla hissesini de alabilirsiniz. Şimdi günlükte gayet sert bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Burada çok şüpheye götürecek bir şey yok. Mart'ta 70 dolardan şimdi 810 dolara gitmiş. 12 kat yapıyor yaklaşık sanırım. 11-12 kat arası bir rakam yapıyor. Biraz yakına bakalım. Çünkü burada yine günlük bazda bir dönüş işareti yok. Ama Amazon'da uzun dönemde olan yorulmanın burada daha kısa bir dönemde, ne kadarlık dönemde, yaklaşık 1,5 aylık dönemde olduğunu görüyoruz şu alan içerisinde. Bir yatay geçiş var. Burada da bir yorgunluk var. Olsun tabii, yani buralara kadar gelmiş. Burada Neresini stop kabul etmek lazım? Şu alanlar 500'e kadar bir düşüş aslında çok da trendi bozmaz bana sorarsanız uzun dönemde. Şu anda 800'den 500'e farkındayım. 300 dolarlık bir marjdan bahsediyorum ama daha kısa dönemde ne olur diye bakarsanız 780'ler, 780'de şu bir önceki dibi kırmış olur. Yani çok bir şey ifade eder mi? Böyle bir hisse için, bu kadar spekülatif hisse için çok net konuşmak zor değil. Bir sonraki seviye ne olur 780'den sonra daha mantıklı. Bu boyutta bir yükselişi durduğunu söyleyebileceğimiz daha mantıklı bir seviye 700 seviyeler. 700-650 arasında şu tepe ile şu tepe arasında bir birikme olabileceğini öngörüyorum. Daha doğrusu öngörürüm. Çok alışık olduğumuz bir hisse değil ama çok kabaca teknik analiz olarak bunu söylemek lazım. Ki buraya kadar olan düşüşler bile evet sert olur ama yine de trendi bozmaz. Dikkat ediyorsanız bu Nasdaq balonundaki, yine balonu tırnak içinde söylüyorum, sembol hisselerin her ikisinde de yorgunluk olduğunu söylüyoruz Amazon ve Tesla'da ama her ikisinde de bir çöküş, bir felaket senaryosu için çok büyük düşüşler gerekiyor. Bunların olup olmayacağını da zaman içerisinde göreceğiz. Evet, teşekkür ediyorum.